Selam arkadaşlar. Bir süredir böyle Chrysler'ın genel bakımı demeyeyim de ben böyle 1-2 yılda bir sanırım bunu yapıyorum. Tamponlarımız böyle ufak ufak sıyrıklar vardı. Gelen taşlar vardı. Bir de gözüme çarpan benim arabayı yani arabayı aldığım kişi sanırım böyle biraz yıpratmış bazı noktalarını. Şimdi uzun süredir aklımdaydı. Neredeyse bir yıldır böyle aracı boyatmıyordum yani hani tamponlarını falan. Benim böyle boya takıntım falan da yok. Şimdi araç burada. Dün teslim ettim aracı sabah. Bugün sökmüşler tamponları. Bir de böyle kafama takılan birkaç yer vardı. Sanırım her şey kusursuz olsun istiyorum. Araba böyle yani gözümün önüne koyduğumda gerçekten huzurlu, mutlu şekilde bakayım, izleyeyim edasında. Şimdi tamponlarımız sökülmüş. Sizle de paylaşayım görüntüyü. Şimdi arkadaşlar bunlar tampon, plastik aksamlar. Normalde araç alan, satan kişiler bu tarz şeylere takılmaz. Yani hani plastik aksam olduğu için. Şimdi ustamıza da soralım. Genelde böyle Çukurova bölgesinde boya takıntısı vardır. Doğru mu?
<laughs> Aynen öyle.
Yani şimdi plastik aksamı boyayacağız ama benim ekstra da istediğim yerler var. Önce senden şeyi dinleyelim. Gerçekten Çukurova'da boya takıntısı var mı yoksa Türkiye'nin her yerinde bu durum mevcut mu?
Türkiye genelinde de var ama bizim burada daha aşırı bir söz konusu.
Değil mi? Yani orasında boya olmasın. Burası yani bu da arkadaşlar şey gibi düşünün.
Aynen öyle.
Yani 2006 model araç. Yani bizim de bir tarafımız kırılıyor, çiziliyor, şey oluyor. Yani bunda da olacak olan şeyler. Motor, şanzıman, şasi düzgün olduktan sonra yani ben isterim ki komple boyayayım ama çok ihtiyaç olan bir durum değil. Şimdi ne yapacağız aracımıza mesela?
Aracımızın şu an ön arka tamponu boyanacak.
Evet.
Araçta kaporta aksamında 3 parçası boyanacak. Boya koruma işlemi uygulanacak araca.
Evet.
Temizliği yapılacak.
Evet. Şimdi plastik aksamda şu alt tarafta çatlaklar vardı. Bu arka tampon arkadaşlar. Egzozların çıktığı yerler. Ben karavanı, motocross'u falan çok böyle indirip indirdiğim için bir yıl içerisinde bayağı yıprattım. Şimdi araç ön tamponunda da hemen şöyle gelelim. Alt tarafta kırıklar var. Bunlar da bir yerlere sürtmüşüz, etmişiz falan. Arabayı bu arada ilk kez böyle tamponu sökülmüş halde görüyorum. Onun haricinde şöyle dediğim gibi benim boya takıntım olmadığı için mesela şöyle ufak yerler var arkadaşlar. Buradan görünüyordur. Hemen şurada böyle bir nokta falan var. Burada arabayı garajdayken sürttüm.
Arka bagaj kapağında falan da birkaç bir şey var böyle. Ama buralar komple boyanacak. Şu anki durum, vaziyet bu. Şimdi tamponlardan sonra sanırım şeye mi geçiyoruz?
Kaporta aksamına başlayacağız.
Kaporta aksamına şeyler falan sökülecek komple.
Parçalar, şuralar ayrı ayrılacak.
Çıtalar falan, parçalar sökülecek.
Müdahaleye başlayacağız.
Aynen. Elinize kolunuza sağlık. Bu işlem ne kadar sürecek? Yani tahminen bir hafta.
Tahmini bir haftamızı alacak.
Bir hafta arkadaşlar. Aracımız burada. Dediğim gibi ön arka tampon, bir de kaporta aksamında da bazı ön çamurluk, arka çamurluk falan mecbur olarak tam boyuyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Yani lokal değil, komple parça boyanacak ki renk farkı olmasın diye.
Lokal değil, yarım değil, komple parça boya. Aynen öyle.
Evet. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Şimdilik Chrysler'ın hali bu. Ben dediğim gibi arabayı aldığımda lokal boyaları vardı birkaç yerinde. Yani atıyorum işte ön çamurlukta bir lokal, işte arka tarafta falan derken ben ön çamurluğu boyattım, işte arka tarafı boyattım. Tabii süreç içerisinde ben arabayı hakkıyla kullanıyorum. 180 bin kilometredeydi aldığımda. Şu an 280 bine falan geldi. 100 bin yapmışım yani. Hep uzun yol yarışlarda kullandığım için. Mesela burada bir vernik kalkması olmuştu. Arabayı ilk aldığım dönemler. Yani benim içim çok böyle rahat etmiyor. Ufak tefek şeyler gördüğüm vakit ben üstünü de boyattım. Tavanını da boyattım yani. Dediğim gibi aslında imkan olsa da <laughs> komple boyasak cam gibi çıksa. Yurt dışında falan hep şey. Yani insanlar araçlarını boyattığında değer kazanıyor.
Aynen öyle.
Çünkü bir bakım yapılıyor değil mi? Baştan aşağı.
Çünkü araçlarını kusursuz istiyorlar.
Kesinlikle yani. Ama işte burada da şurası boyalı, burası boyalı falan. Ama dediğim gibi arkadaşlar ben güzel olacak şekilde şimdi teslim ettim aracı. İlerleyen günlerde yine bir ara video çekeceğim size böyle. Bakalım ne halde olacak. Şimdilik tamponlar ve tamponlarla ilerliyoruz. Birkaç gün sonra da kaporta aksamına geçtiğimizde orada da bir video alıp sizle detayları paylaşacağım. Görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu cümleyi söylemeyi sevmiyorum ama <laughs> artık biz de böyle video çektiğimiz için bir dakikanızı almaz dostlar. Destek için abone olalım. Görüşmek üzere. Efendim?